Neden ışık yok diyeceksiniz? Çünkü elektrikler yok. Sonunda ve sonunda bu videoyu yapacağım. Değil mi Zeynep? Sonunda bir tatil vlogu çekeceğim artık. Getir bakayım ışığı. Prodüksiyon, ışık gel buraya. Gel buraya. Evet, ışık gel.
Benim moral 0 0 0.
Ne oldu bir anlatsana.
Hazırlanamıyorum.
Neden?
Elektrik yok çünkü.
Sebep? Elektrikle ne işin var?
Saçımı yapacağım.
Ah kıyamam.
Çantayı toparlayacağım.
Kıyamam. Işığı tut bana. Işığı tut.
Kaldık böyle.
Şimdi biz yola çıkacağız. Ben ekipmanlarımı şimdi bu çantaya dolduruyorum. Bunları buraya dolduracağız. Zeynep de bizim yol çantalarımızı hazırlıyor.
Evet. Gündüz gözüyle hazırlanalım dedik. Işık yok madem. Çok karanlığa kalmadan gelip gelmeyeceğini bilmiyoruz çünkü. Ona göre hazır bir şekilde bekleyeceğiz.
Şimdi nereye gidiyoruz? Göreme'ye. Değil mi? Şimdi Göreme'ye gideceğiz. Allah'ın izniyle. <laughs> Bu videoyu ben yapacağım bu sefer. Ve çok da güzel bir video olacak. Umarım. Şimdi öyle bir videoyu başlatayım dedim. Yola çıktığımız zaman devam edeceğim. Bir arkadaşımız daha bize eşlik edecek. Ondan sonra o zaman görüşürüz. Hadi bakalım. Görüşmek üzere. Evet gençler. Sonunda kendimizi yollara attık. Bu tatilin vlogu benimle. Bunu ben kendime çekiyorum. Zeynep'e de peşin peşin dedim. Karıma, sevgili karıma.
Peki tatile çıkma amacımızı da bir söyler misin?
Peşin peşin söyledim. Tatile çıkma amacımız bizim gezmek, görmek, yeni <laughs> şaka yapıyorum. Evlilik yıldönümümüz olduğu için yarın bizim evlilik yıl dönümümüz.
Yarın bizim evlilik yıl dönümümüz.
O yüzden dedik ki şehirden birazcık uzaklaşalım. Şu pandemi sürecinden, carttan, curttan birazcık kafamızı artık uzaklaştıralım. Kalabalıktan dedik uzaklaşalım. Şimdi Bismillah dedik, yola çıktık. Benzine gireceğiz, benzinimizi alacağız ve kendimizi yollara atacağız. 700 kilometrelik bir yol bekliyor bizi. 700 kilometre kadar bir yol gideceğiz. Değişik bir plan oldu. Bizim planımız direkt sabah oraya gidip hemen kahvaltıda balonları izleyip güne başlamak. Sabah 5'te orada olmayı planlıyorum ben. Hemen direkt aksiyona düşeceğim yani. Dinlenmeden, yatmadan, uyumadan başlayacağız yardırmaya, onu bunu yapmaya falan filan. Zaten göreceksiniz neyin olduğunu. Yolda da şimdi diğer arkadaşlarımızı aldığımız zaman ilk mola yerinde onlarla da bir kısa bir konuşuruz. Onlar için nedir tanırız. Hadi bakalım, görüşmek üzere.
Tatil videosunu ben devraldım çünkü Emirhan hiçbir şey çekmedi. Çekmemekte ısrar ediyor. Çünkü yol yorgunuymuş. Misafirlerimizi size tanıtamadık. Molada tanıtalım.
600 kilometre sonra.
Merhaba.
Esra Hanım ve nişanlısı Ahmet Bey. Nasıl geçti yolculuğunuz?
Küçük.
Süper.
<laughs> Küçük geçti.
Çok küçük.
Arka koltuk.
Valla biz yine rahattık ya.
Vallahi.
Aslında arkada.
İyi, rahatsın. Sen rahattın da Ahmet biraz suratını düşürdü baksana.
Ben <laughs> rahattım.
Düşündüm acaba ben orada mıydım?
Lan rahat mıydım acaba?
Aynı yerde miydik?
Yani olması gerektiği gibiydi. Bunları göze alarak çıktık yola sonuçta.
Yeah.
Evet.
Değil mi?
Güzel. Ben uyanmaya çalışıyorum.
Evet.
Sen uyuyabildin mi?
Hı?
Uyuyabildin mi?
Böyle bir içim geçmiş ya.
Allah Allah.
Ha.
Ne güzel ya. Benim içim de geçmedi hiç.
Ben asla keyfimden ödün vermiyorum ve sandalyemi açtım.
Esra'nın radar var herhalde dediği sesi uyandım.
<laughs> Kahvemi yaptım.
Yok, Zeynep yavaş gidiyor dedim ki radar
Sarmalarımı yedim.
Ha.
mı var dedim. Niye yavaş gidiyorsun dedim.
Ya Zeynep zaten genel olarak.
Yavaş gitmemden şikayetçi bir hanımefendi.
Evet Zeynep, bir ara baktım bayağı 60'ta falan <laughs> gidiyor.
Ama hız sınırlarını asla geçmem. Ben tabelalara uyuyordum.
Hız sınırı 80-90'dır orada ya.
Yo, 50 falan vardı.
Senden başka herkes geçiyordu Zeyno.
Bilmiyorum, kamyoncu solluyordu en son bizi.
Ben tırın arkasında <laughs> gidiyordum.
Aynen bayağı tırcı solladı bak gördüm. O detay gözümden kaçmadı benim de.
Çünkü acelemiz yok. Balonlar sabah 6'da ve saat şu an 3.30.
Sabah 6-5'te değil miydi?
Oraya gidip
Bana 5 denildi.
Bir saat attı buraya geç.
beklemektense yolda olmak daha mantıklı geldiği için biraz yavaş gittim.
Yani 5. Sen 5 dedin diye ben öyle erken çıktım.
Kamerayı asıl sahibine teslim ediyorum. Buyurun.
Kalsın sen de.
Bu tatil videosu bende. Bu tatili ben çekeceğim. <laughs> Dedi ve <laughs> hiçbir şey çekmedi.
Ya sen her zaman fark eder mi?
Neyse yine bana kaldınız. Ben çekerim. Hadi bay.
Sen de olmasan.
Herkese merhaba. Bir Kapadokya sabahından günaydın. Balonlar kalktı. Ne düşünüyorsun Kapadokya hakkında?
Büyüleyici. Bayıldım.
Siz?
Üşüyoruz.
Sesimiz biraz içimize kaçmış çünkü çok soğuk. O yüzden donduk. Fotoğrafımızı, videomuzu, drone'umuzu çektik. Şimdi kahvaltıya doğru yol alacağız.
Şimdi sizi drone görüntüsüyle baş başa bırak. Değil mi?
Evet, araya bir.
Onu söylemen lazım Zeynep.
<laughs>
Herkesin gelip görmesi gereken bir yer. Kesinlikle yani. Gel baba. Ne oldu? Doyamıyor insan. İyi ki durmuşuz yolda, değil mi?
İyi ki durduk var ya.
İyi ki durmuşuz. Tam kahvaltı yapmaya gidiyorduk.
Yukarıdaki o.
Dedik ki Aşıklar Tepesi'nde işimizi hallettik dedik. Tam gidiyorduk kahvaltı yapmaya. Buraya gördük ve durduk. Hayatımızın en doğru kararı olmuş. Evet. Fire verdik. Arkadaşlarımızı yolda kaybettik. Kaybetmek daha doğrusu. Onlar arabada oturmak istedi.
Biz nereye geziyoruz?
Biz peri bacalarında nereye geldik?
Paşa Bağları'nı geziyoruz şu an.
Paşa Bağları'na geldik şu anda. Buradaki peri bacalarını geziyoruz. Güzel bir yer. Fazlaca vakit ayrılması gereken bir yer.
Çok yorgun, Aşkı Tom konuşamıyor bile.
Aynen öyle. Şimdi Paşa Bağları'nı geziyoruz işte. Zeynep bana bol bol fotoğraflarını çektiriyor. Ben de etrafı inceliyorum.
Bugün benim günüm çünkü bugün bizim evlilik yıl dönümümüz ve muhteşem bir tatil oluyor.
Yani sen kendi kendine evlendiğin için senin günün oluyor değil mi?
Biz hiç beraber fotoğraf çekinemiyoruz. Artık Photoshop'la birbirimizi yan yana yaparsın Aşkı, birleştirirsin.
Olsun. Şimdi sizi peri bağlarının görüntüleriyle, Paşa Bağları mı?
<laughs> Paşa bağları. Evet.
Şimdi sizi Paşa Bağları'nın detay görüntüleriyle baş başa bırakıyorum.
When I'm all alone, walking down the street, it's leading me home. It's leading me home. It's coming down, raining on me, raining on me. It's coming down, raining on me.
Çok güzel oldu. <laughs> Her şey.
Paşa Bahçe.
Paşa bağları.
Paşa Bağları. Bak Paşa Bağları, balonlar 1, Paşa Bağları 2. Şu anda 2'de 2 gidiyor. Mekanlar gayet güzel, hoş, keyifli. Yani her yer taş toprak demeyin. Öyle değil.
Bakın ben topuklu ayakkabıyla geziyorum. Siz her şekilde gezersiniz.
Yok şimdi o yüzden demiyorum. Şimdi her yer taş toprak abi ne var ne görüyorsun ki farklı ne olabilir ki demeyin. Hepsinin şekli, hepsinin duruşu farklı olduğu için ayrı bir keyif veriyor yani izlemesi. Aa bunu da göreyim, aa şunu da göreyim diyorsun yani. Dedirtiyor yani. Ondan sonracıma öyle şimdi işte otele gideceğiz, biraz dinleneceğiz.
Çok yorulduk.
Sonra akşam üzeri tekrar çıkacağız. Tekrar gezeceğiz. Bir şeyler bir şeyler. Hadi bakalım. Bir dahaki durakta görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, şu an otelimize gidiyoruz. Kaçak arkadaşlar burada. Çok yorulmuşlar. Gelmediler bizle Paşa Bağlarına.
Bugün daha iptaliz.
İptaller. Biz Aşkisom'la çok güzel görüntüler çektik. Çok güzel fotoğraflar çektik. Şimdi otele doğru gidiyoruz. Çok yorulduk. Gece boyu yoldaydık. Sabah kahvaltı, gezme derken şu an saat 1. Otele gidip birazcık uyuyup dinleneceğiz. Akşam yemek için dışarı çıkacağız. Tekrardan görüşmek üzere. Takipte kalın diyeceğim ama Instagram videosu gibi oldu.
Ben giderken bir perişandım da sonra içeri görünce Kör oldum.
Çok güzel aslında.
Bu tarafı da çek.
Arkadaşlar perişanız. Gel yanıma.
Birazdan. Sen anlat.
Yaşadığımız en kötü tecrübe.
ATV'ye binmeyin. Alt yazı geçiyorum ben sana.
Toz, toprak, çamur. Görebiliyor musunuz? Perişan. Ya bu çocuk ne yapsın?
Şimdi bir sümkürsem çamur çıkacak.
Herkese günaydın. Biz şu an saat 8 uyandık ve çok yorgun olmamıza rağmen şu an ben hazırlandım. Balonların inişinde bir fotoğraf çekilmeye gidiyoruz. Diğer arkadaşlarımız uyuyorlar.
Ben de uyuyorum.
Bu da uyuyor.
Çok kötüyüm ya.
Çok yorulduk, çok yorulduk ama değiyor. Çok güzel fotoğraflarımız oldu, videolarımız oldu. Aşkım bayılmış buralara. Tekrar gelmek istiyor nasip olursa.
Bir
Bir dahaki yıl dönümüne tekrar <laughs> buradayız.
dahakine motorla geleceğim.
Motorla gelmek istiyor. Bayıldık. Çok güzel yerler.
Buradan yetkililere duyuruyorum. Beni Kapadokya'ya motorla göndersin.
Yetkililere de.
Güzel yer ya. Çok güzel yer. Başarılı bir yer. Dün de dediğim gibi herkesin bir kere gelip görmesi gereken bir yer yani bence.
Arkadaşlar dünkü balonların indiği yere gittik. Fakat balonlar bu sefer oraya inmedi ve biz balon kovalıyoruz.
Demek ki her balon her gün aynı yere inmiyormuş. Bunu öğrenmiş olduk.
Aynen. Her balon her gün. Aşkım sen söyle, bir daha söyle.
Her balon her gün aynı yere inmiyormuş demek ki.
Aa, evet.
Öğrenmiş olduk.
İniyor iniyor, evet buraya. Balon kovalarken biz dün buraya gelmiştik. Şu Paşa Bağları dediğimiz alana geldik tekrardan. Gördüğünüz açık alana balonlar iniyor. Bakalım güzel fotoğraf yakalayabilecek miyiz?
Ve giriş.
Evet, çok güzel bir çekim yaptık ve şimdi gidiyoruz.
Hala kaydediyor lan o.
Arabamız kuma girdi, inşallah kalmayız yollarda.
Ha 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 ha.
Evet, bu kazayı
Offroad mu yapacaksın aşkım? Uuu, çok soğuk. Kapadokya'ya
Araba sen gibi gömüldü gibi oldu orada he.
gelirseniz eğer sıkı giyinin. Çok soğuk, çok soğuk. Oo, offroad yapıyor aşkım.
Sana bir şey diyeyim mi?
Heh.
Kalır he.
Yemin et.
Pati çekiyor şimdi böyle. Gider ama gider.
Taşlara dikkat et kesin değil.
Bence gayet güzel oldu.
Hemen fotoğraflara gidelim bakalım.
Hemen fotoğraflarımızı yapalım, paylaşalım.
Evet. Otele gideceğiz. Kahvaltı yapacağız. Zaten kahvaltıda büyük ihtimal çekeriz. Otelimizin terasından drone çekimi yaptık. Bugün elbisemle çekimimi yaptım. Bir atlarla çekim fırsatımız olursa yapacağız. Meşhur bir halıcı var. Orada fotoğraf çekeceğiz. Sonrasında İstanbul dönüşü bizi bekler.
Şükür.
<laughs> Çok uzun bir, yani 2 gün olmasına rağmen çok uzun bir tatil gibi geldi bize. Çünkü hiç böyle uyumaya çok fırsat vermedik.
Ama biz güzel sıkıştırdık.
<coughs> Hep dolu dolu.
Yani normalde şu an normal şartlarda ben bugün akşam 6'ya kadar uyurum.
Aynen.
Ama sabahın 7'sinde uyandım. E niye? Çünkü elimize böyle bir fırsat geçmiş, kalkmışız, gelmişiz buralara kadar. Bir fedakarlık göstermişiz. Yani 650-700 kilometre ben buraya yol gelmişim. Hani bir taşın altına girdin. Madem onu da hadi bir taşın altına girdin. Ona da işte katlanacaksın yani. Yapacak bir şey yok.
Aynen.
Emniyet kemeri önemli değil.
Emniyet kemersiz yola çıkmayın arkadaşlar.
Güzel oldu sonuçta, hani değişik yerler, değişik mekanlar, değişik bir tecrübe. Hayatıma belki ben bir daha hiçbir zaman balon göremeyeceğim. Balon nerede göreceğim bilmiyorum. O yüzden böyle bir elimde imkan fırsat varken o imkanı fırsatı değerlendirmek bence çok mantıklı.
Biz Aşk Tom'la güzel anılar biriktirmek için kendimizi hep şartladık.
Aynen öyle.
Çok güzel bir anı oldu bize. Hatırlayacağımız çok güzel fotoğraflarımız oldu. Yıl dönümü bunun için bir bahaneydi bizim için. Gezmek için tabii.
Yani aslında yıl dönümünün y'sini biz çok geçirmedik mesela aramızda bu tatilde.
Aynen, çok romantik bir şey.
Çünkü bizim için her gün bana göre, karımla geçirdiğim her gün bana göre yıl dönümü yani.
<laughs>
Seviyorum.
Böyle bir anı olması benim için zaten yıl dönümünü kutlamak için en büyük sebep yani.
Arkadaşlar merhaba. Otelden çıkışımızı gerçekleştirdik. Şu an şeye gidiyoruz. Kaleye.
Uçhisar Kalesi.
Uçhisar Kalesi'ne gidiyoruz. Bu kadar.
Sonra
<laughs> Sonrasını gösteririm.
Burada var bardaklar Zeynep.
He?
4 tanesi 10 lira bardaklar.
Aşkta 4 tane 10 lira.
<laughs> Burayı kesersin burayı.
4 tanesi 10 lira var.